Galatasaray'ın sezon başında İngiliz ekibi Arsenal'dan kadrosuna kattığı Lucas Toreira ile ilgili flash bir iddia ortaya atıldı. Akşamın İtalyan basınından derlediği haberde, sezon başında Arsenal'den Galatasaray'a transfer olan Lucas Torreira'nın Fiorentina'ya dönmek istediğini iddia edildi. Futbol İtalya, başta olmak üzere ülkedeki birçok basın organı, Uruguaylı oyuncunun Floransa'dan ev aldığını ve bir gün Fiorentina'ya yeniden geri dönmenin hayalini kurduğunu yazdı. Torreira'nın Galatasaray'ı daha çok basamak olarak gördüğü belirtilirken, yakın zamanda Fiorentina'ya geri dönmeye hevesli ve bunun hayalini kurduğu ifade edildi. Torreira'nın Galatasaray'a altı milyon euro bonservis bedeliyle transfer olduğuna vurgu yapan İtalyan basını, Sarı Kırmızılılar ile Fiorentina arasında herhangi bir transfer görüşmesinin gerçekleşmediğinin de altı çizildi. Transfer görüşmeleriyle ilgili önümüzdeki aylarda değişiklikler olabileceği iddia edilirken, İtalyan ekibin Galatasaray'ın kapısını çalma ihtimali olduğu öne sürüldü. Uruguaylı orta saha oyuncusu, geçen sezon kiralık olarak forma giydiği Floransa ekibinde, otuz beş maça çıkmış ve beş gol, iki asistlik performans ortaya koymuştu. Fiorentina'nın eski oyuncularından Borja Valero, yeni yazdığı kitabın tanıtım toplantısında, Galatasaray'ın altı milyon euro bonservisle yaz transfer döneminde Arsenal'den transfer ettiği Uruguaylı ön libero Lucas Torreira'yı elinden kaçıran İtalyan kulübüne tepki gösterdi. Uruguaylı oyuncu için, Serie A'daki her takımın ihtiyacı olan bir oyuncu, diyen Valero, Lucas sahada çok şey yapabilen birisiydi. Bir anlaşma zemini bulunmalıydı. Ancak bulunamadıysa da yerini dolduracak doğru bir transfer yapılmalıydı. Bu şekilde çözümsüz kalınması yanlış. Kulüp için önemli işler yapmış biri ve geri dönmesinin iyi olacağını düşünüyorum. Açıkçası bu konuda nasıl bir yol izleneceğine kulüp karar verir. Şahsen ben bu boşluğun doldurulmasının hiç kolay olmadığını görüyorum. Torreira'nın ayrılmasını anlamak zor bir hikaye, ifadelerini kullandı. Galatasaray ile ilgili önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın.